Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün düzgün dairesel hareketi kullanabileceğimiz uygulamalara beraberce bakacağız. Günlük hayattaki karşılaştığımız problemlere düzgün dairesel hareket bilgilerimizle nasıl çözüm üretebiliriz, nasıl soruları çözeriz onlara bakacağım. Yani hem günlük hayatta karşılaştığımız problemlere çözüm üretmeye çalışacağız, hem de özellikle sınavlara hazırlanırken karşımıza gelecek belli başlı standart soru tiplerine beraberce bakacağız. Evet, ilk problemimiz şu. Bir aracımız var ve bu aracımız şöyle bir virajı güvenle dönmek istiyor. Şimdi günlük hayattan şu çıkarımı yapabiliriz. Eğer viraja çok hızlı girerse bu araç dışarıya doğru savrulacak ve bu araç virajı güvenle dönemeyecek. O halde bu virajı güvenle dönebilmesi için aracın sahip olması gereken maksimum hız büyüklüğü nedir? Ona bakalım. Bunun için bu araç virajı güvenle dönebilmesi için bir sürtünme kuvvetine ihtiyacı var. Merkeze doğru. Merkeze doğru başka bir kuvvet olmadığı için de bizim merkezcil kuvvet dediğimiz şey sürtünme kuvvetinin ta kendisi olacak. O zaman merkezcil kuvvet diyorum ki F sürtünmeye eşit. Merkezcil kuvvetin formülünün içinde hız da vardı. O zaman hızı da yazalım. M çarpı V kare bölü R. Şimdi sürtünme kuvvetine bakalım arkadaşlar. Düzgün bir şekilde duruyorsa araç eğimsiz bir düzlemde, zeminin tepkisi kendi ağırlığına yani mg'ye eşit olacak. Biz sürtünme kuvvetinin N çarpı K olduğunu bildiğimiz için buraya N çarpı K çarpı mg yazabiliriz. Yani burada KMG neye eşit olacak arkadaşlar? Mv kare bölü R'ye. Dikkatinizi çekmiştir. Demek ki kütleler sadeleştiği için bu aracın ulaşması gereken maksimum hız büyüklüğü kütleden bağımsız çıktı. O zaman şuradan V kare KGR yazarsak buradan da V'yi kök içinde KGR olarak bulabiliriz. Bu bize söylüyor ki bir araç eğer daha geniş bir virajı dönüyorsa, yani şu şekilde yarıçapı daha büyük bir virajı dönüyorsa daha yüksek hıza ulaşabilir. Kulağa da mantıklı geliyor. Ya da başka bir deyişle sürtünme katsayısı düşük bir viraja giriyorsa, yolun sürtünme katsayısı düşükse, yani sürtünme azsa bu araç daha düşük bir hızla bu virajı dönmek zorunda. Bu çıkarımı da buradan yapabiliriz arkadaşlar. Kök içinde K, G, R. Bunu kargalar diye de kodlayabilirsiniz. Birinci problemimiz bu.
Evet arkadaşlar, gelelim ikinci problemimize. Eğer elimizde eğimli bir viraj varsa, bu NASCAR yarışlarının yapıldığı, hiç izlediniz mi bilmiyorum ama o pistler gibi düşünelim. Araçlar daha yüksek süratlere ulaşabilsinler diye virajlarda bir kısım eğimli olur. Şimdi ona bakalım. Bu işi çözmek adına araç üzerine etki eden bütün kuvvetleri gösterelim. Bir cismin aşağı doğru, yani bizim aracımızın aşağı doğru nesi var arkadaşlar? Bir ağırlığı var. Bir de bu araç zemin üzerinde durduğu için zeminin normali doğrultusunda bir neye maruz kalacak? Tepki kuvvetine maruz kalacak. Yani zeminin tepki kuvvetini de bu noktada göstermem lazım. Dikkat edersiniz arkadaşlar, ekstra bir merkezcil kuvvet göstermiyorum. Merkeze doğru bir bileşke çıkacaksa onun ismi olmalı merkezcil kuvvet. Buna tepki kuvveti yazdım. Başka bir kuvvet yok ve ben bu aracı virajı güvenle dönmesini istiyorum. Yani merkeze doğru bir bileşke istiyorum. O halde nasıl çıkmalı merkeze doğru bileşke? Bu iki vektörün toplamının merkeze doğru çıkmasını bekliyorum. Yani N'nin ucuna şu G'yi eklediğim zaman, merkeze doğru bir bileşke kuvvet bulmak istiyorum. O halde bunun ismine merkezcil kuvvet diyeceğiz. Bakın, ekstra bir kuvvet değil merkezcil kuvvet. Bu iki vektörü topladığım zaman ortaya çıkan sonuçtur merkezcil kuvvet arkadaşlar. O halde nasıl bir ilişki var? Bu G ve merkezcil kuvvet arasında bakalım. Şuna artık merkezcil kuvvet diyebiliriz. F merkezcil. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şu açı teta ise şu Z kuralından gidebilirim, değil mi? Şu açıya da rahatlıkla ben teta diyebilirim. Şurası o zaman 90 eksi teta olacağı için şu bölge. Burası ise yine teta olacaktır arkadaşlar. Şurası da teta. O zaman F merkezcil ile ağırlığı arasında nasıl bir bağıntı var? Tanjant teta eşittir. Ne yazmam gerekiyor? F merkezcil bölü bunun ağırlığı. Evet. Demek ki eğer eğimli bir virajsa kuralımız bu olacak. Şimdi bunu açabiliriz arkadaşlar isterseniz. Hani daha ayrıntılı olarak nelere bağlı olduğunu bakabiliriz. Tanjant teta dediğimiz şey zaten eğim. Bu virajın eğimi. Şimdi F merkezcil dediğimiz şey m v kare bölü r idi. Eğer ben bunu mg'ye bölmek istiyorsam şu m'leri sadeleştirebilirim. O halde tanjant teta dediğimiz şey neye eşit oldu arkadaşlar?
V kare bölü RG'ye eşit oldu. O halde V dediğimiz şeyi şöyle tanımlayabiliriz. R çarpı G çarpı tanjant alfa. Direkt şunu bilmeniz yeterli. Çünkü bazen açısal hız cinsinden de verebilir. Eğimli virajlarda arkadaşlar eğim demek merkezcil kuvvet bölü ağırlık demek. Eğim demek merkezcil kuvvet bölü ağırlık demek. Şimdi yorumlayalım bunu. Ne demek istiyor bana? Eğer virajın eğimi yüksekse, yani şu tanjant alfa yüksekse bu araç daha yüksek hızda virajı dönebilir diyor. Ya da yarıçap fazlaysa, daha geniş bir virajsa yine daha yüksek hızlarla bu araç bu virajı ne yapabilir? Dönebilir deriz arkadaşlar. Evet, geçelim başka bir problemimize. Silindirik düzlemde hareket şartı. Bu da ne demek? Bakalım. Elimizde şöyle bir cisim olsun. Bir silindirik düzlem içerisinde, günlük hayattan bu çok aslında karşılaşabileceğimiz problem değil ama hani bir bilyeyi bir bardağın içinde hızlıca dönüyor gibi düşünebilirsiniz bu noktada. Yani günlük hayatta yapması zor bir hareket. Bu şekilde döndüğünü düşünelim. Hatta izlediyseniz hani motocross yarışmalarında da bunu görmüşsünüzdür. Motorlar böyle 90 derece eğimde düşmeden belirli bir hıza ulaşarak dönmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Peki ne olursa bu düşmez. Şimdi hemen kontrol etmeye başlıyorum arkadaşlar. Hani formülleri ezberlemeyeceğim. Burada kendim çıkarmaya çalışacağım. Siz de aynı şekilde yapın. Aşağı doğru bu arkadaşın bir ağırlığı var. Şu tarafa doğru bir ağırlığımız var. Normal koşullar altında şu düşey düzlemde ağırlık olduğu için biz bu cismi buraya bırakırsak düşer. O zaman bunu dengeleyen bir neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Kuvvete ihtiyacımız var yukarı doğru. Bu da arkadaşlar nedir? Sürtünme kuvvetidir. Demek ki sürtünme kuvveti ağırlığa eşit olursa eğer bu cisim böyle silindir içinde dönebilir. Şimdi sürtünme kuvveti dediğimiz şey nedir bakalım. Sürtünme dediğimiz şey tepki çarpı K'ydı. Şimdi ihtiyacım olan şey tepkiyi aramak. Tepki her zaman ne taraftadır arkadaşlar? Yüzeyden cisme doğrudur. O zaman tepki kuvvetini de bu şekilde gösterebilirim. Ha, ilginç bir şey çıktı. Demek ki merkeze doğru olan başka bir kuvvetim yok. Neden başka? Tepkiden başka. O halde benim tepki dediğim şey aslında diyorum ki merkezcil kuvvetin ta kendisidir. O zaman F merkezcil çarpı K neye eşit olacak? G'ye eşit olacak arkadaşlar.
Açısal hız cinsinden ya da çizgisel hız cinsinden bunu bulabiliriz. Herhangi birinde yerine koyabiliriz. Mesela çizgisel hız cinsinden bulalım. M v kare bölü R çarpı K eşittir. Ne oldu? MG oldu. M'ler burada sadeleşti. O zaman bakıyorum ki V kare eşittir. G burada, R burada, K da altta olacak. G çarpı R bölü K. Demek ki bunlara ihtiyacımız varmış bu cismin dönebilmesi için. Ha, oldu ki bana açısal hız cinsinden verdi. O zaman F merkezcili açısal hız cinsinden yazmam lazım. Bir de öyle bakalım hangi açısal hıza sahip olmalı bir kontrol edelim. M çarpı omega kare çarpı R yazdım F merkezcil yerine. Çarpı K, bu da MG'ye eşit olacağı için yine kütlesinden bağımsız olduğunu gördüm. O zaman omega kare K çarpı G bölü R oldu. Bu da sahip olacağı bana açısal hız değerini veriyor arkadaşlar. Evet, problemlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar yaptığımız problemler içerisinde dikkat ettiyseniz cisim hep yatay düzlemde dönüyor. Peki düşey düzlemde dönerse ne olacak? Yani elinize bir ipi alıp ipin ucuna da bir cisim bağlayıp düşey düzlemde döndürdüğünüzü varsayın. Tıpkı şunun gibi. Elimle bir ipi şuradan tutuyorum. Yani siz buradasınız. Düşey düzlemde olmasına dikkat edin. Düşey düzlemde boylu boyunca döndürmeye çalışıyorum. Dolayısıyla ip farklı noktalardan geçerken farklı gerilmelere sebep olacak. Bu gerilmeler arasında ilişkiyi açıklamaya çalışalım. Bunun için de kuvvetleri gösterelim. Ve düzgün dairesel hareket yaptığı için bu cisim benim hangi noktada alırsam alayım bileşke kuvvetim her daim ne taraf olmalı arkadaşlar? Merkeze doğru olmalı. O halde bakıyorum. T1 konumundan geçerken yukarı doğru ip gerilmem var T1, aşağıya doğru da ağırlığım var. Yani G var. O halde ben biliyorum ki bu ikisinin bileşkesi merkeze doğru olacağı için T1 daha büyüktür. O halde merkeze doğru bir kuvvet çıkmalı diyorum. T1 daha büyük olursa ben şunu diyebilirim. Bu noktada F merkezcil dediğim şey Neye eşit olur arkadaşlar? T1 eksi G'ye eşit olur. O halde T1 ip gerilmesi F merkezcil artı G'ye eşit olur. Tabi bu noktada her nokta için F merkezcilin aynı olduğunu düşünüyorum. Yani burada hızlarımın aynı olduğunu düşünüyorum. Yani problemi buna göre çözeceğim. Şimdi T2 konumundan geçerken, yani ip böyleyken bakıyorum ağırlığım düşey doğrultuda. <clears throat> Dolayısıyla merkeze doğru herhangi bir bileşeni yok. Merkeze doğru olan bileşen bu sefer F merkezcil, yani T2'nin kendisi olacak. O zaman T2 neye eşit olacak arkadaşlar? F merkezcile eşit olacak. 3 konumundan geçerken bakıyorum ağırlık aşağıya doğru. T3 aşağıya doğru. O halde diyorum ki T3 artı G F merkezcile eşit oldu. O halde benim T3 dediğim şey, şuraya yazacak olursam F merkezcil eksi G. Devam edelim. T4'te de yine merkeze doğru bileşenden başka bir şeyimiz yok. Değil mi? Hemen bakıyorum. Bu da yine T4'te yine neye eşit oldu? T2'ye eşit oldu. Peki T5 gibi böyle bir açı verirse bize. Şu açıda teta olsun. Bunu nasıl çözeceğim ona bakayım. Aşağı doğru ağırlığım var arkadaşlar. Beni ilgilen ağırlığın hangi bileşeni? Ona bakacağım. Beni ilgilendiren arkadaşlar ağırlığın merkeze doğru olan bileşeni. Yani şu bileşeni. Yani ben ağırlığın hangi bileşenini almam lazım? Dik bileşenlerini ayırırsam iki tane bileşeni var. Bu merkeze dik, sağ taraftaki, sol taraftaki de <clears throat> merkeze doğru olan bileşeni. O halde açılardan yardım alayım. Şurası teta ise değil mi arkadaşlar? Şurası da yine ne olacak? Doğrusal olduğu için teta olacak. O halde benim şu bileşenim g çarpı cos teta olacak. Şu bu anlık beni ilgilendirmiyor. O halde T1'de yazdığım gibi bunu da yazacak olursam merkeze doğru bileşke çıkacağı için T5'in daha büyük olduğunu biliyorum. O halde ne yazmalıyım? T5 eksi G cos alfa eşittir F merkezcil. Altına da T5'i yazabilirim artık. T5 F merkezcil artı diyorum G cos alfa. Şimdi tahminlerimle tutarlı sonuçlar mı elde ettim? Bir bakayım.
İçgüdülerimiz ne söylüyor? En büyük ip gerilmesinin T1 konumunda olduğunu söylüyor. Bakalım matematiksel olarak da doğru mu? F merkezcil artı G. Sonra T5 vardır arkadaşlar. Neden? Bir şeyi kosinüsüyle çarparsanız ve o açı 0 ya da 90 derece değilse G'den küçük bir değer elde edersiniz. Dolayısıyla F merkezcil ile G'yi toplamışım ve T1'den daha büyük bir daha küçük bir değer elde etmişim. T2 ise F merkezcile eşit olacak. Sonra bu geliyor. En az ip gerilmesi içgüdülerim bana söylüyor ki T3'te olmalı. Çünkü en yukarıda. Bakalım gerçekten matematiksel olarak da öyle mi? Bu da F merkezcil eksi G'ye eşit olacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar düşey düzlemde bu hareketin tamamlanması için, yani bu dairesel hareketin bir tam tur atabilmesi için belirli şartlar olması lazım. Şimdi o şartlara bakalım. Eğer bize soruda düşmeden ancak dönebiliyor diyorsa neyi söylemek istiyordur bakalım. Şöyle bir rayımız var. Bu ray içerisinde aracımız şu şekilde düzgün dairesel hareket yapmak istiyor. Dolayısıyla bu noktalara çıkabilir. Fakat düşmeden ancak dönebiliyor demek tam bu noktadayken güvenle yoluna devam edebiliyor demek. Peki bu noktadayken üzerine etkileyen kuvvetlere bakalım. Aşağı doğru bir ağırlığı olacak. Bir de zeminin tepki kuvveti olacak arkadaşlar. Eğer düşmeden ancak dönebiliyor diyorsa merkezcil kuvvet bu noktada minimum değerini alır diyor. G'yi değiştiremiyorum. Kendi ağırlığı. O zaman öyle bir hıza ulaşmalı ki tepkisi sıfır olsun diyorum. Eğer tepki sıfırsa bu araç düşmeden ancak dönebiliyor demektir. Şimdi arkadaşlar bir konik sarkaca bakalım. Konik sarkaçta durumlar nasıl? Bakalım. Aşağı doğru cismimizin ağırlığı var. Bu tarafa doğru da yine ne olması lazım? İp gerilmesi olması lazım. Şu cismimizin ağırlığı, bu da ip gerilmesi. Ve bunun düzgün dairesel hareket yaptığını biliyorsam eğer, bu ip gerilmesi ve ağırlığın bileşkesi merkeze doğru çıkmalı. Yani ip gerilmesinin üzerine şöyle ağırlığı eklediğim zaman ben merkeze doğru bir ne bulmam lazım? Bileşke bulmam lazım ve bunun adı da F merkezcildir arkadaşlar. Şu açıya teta dersem o zaman bu açı da teta olur, değil mi? O halde eğimli bir şey çıktı. Ne oldu? Tanjant teta eşittir F merkezcil bölü G oldu arkadaşlar.
Bir şeyle benziyor. Neyle benziyor? Eğimli virajla benziyor. Eğer eğimli bir şey varsa elinizde, en genel haliyle şöyle söyleyebilirim. Konik sarkaç olabilir ya da işte şu şekilde konik bir düzlem içinde cisim dönebilir. Eğimli bir şey varsa hemen şunu yazacağız. Tanjant teta yani eğim demek F merkezcil bölü kendi ağırlığı yani G demektir arkadaşlar. Evet, şimdi kaldığımız yerden bakıyoruz. Yeni bir kavramla karşı karşıyayız. Kaymadan dönerek ilerlemek. Bu ne demek? Düzgün bir şekilde yuvarlanmak demektir arkadaşlar. Yani bu noktada bu arkadaş kaymadan dönerek ilerliyorsa iki tane hızdan bahsedebilirim. Bir, öteleme hızı. İki, dönme hızı. Ve bunlar kaymadan dönebiliyorsa eğer tam bu noktadaki büyüklüklerinin eşit olacağını söylemek zorundayım. Neden? Eğer öteleme hızı dönme hızından büyükse bu kayarak ilerler. Eğer dönme hızı öteleme hızından büyükse hani araçlarda da gördüğümüz gibi patinaj yapar. Yani hızlı bir şekilde fıldır fıldır döner ama ilerleyemez. O halde düzgün bir şekilde bir kalemi yere bırakın, üzerinde elinizle yuvarlamaya çalışın. Aynen bunu söylemeye çalışıyorum. Ya da bir aracın yol üzerinde gitme durumundan bahsetmeye çalışıyorum. Öteleme hızı tam şu yerle temas noktasında, tam şu noktada birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Diyelim ki bu tarafa doğru kaymadan dönerek ilerlesin istiyorum ben. Araç şuralarda 90 derece olsun. Ben bazı noktalar seçeyim kendime. A noktası seçeyim, B noktası seçeyim, C noktası seçeyim, D noktası seçeyim. Buraların anlık hızlarına bakalım arkadaşlar. Öncelikle kendime bir öteleme hızı seçiyorum. Kendime bir öteleme hızı seçeyim. Bu hız da V olsun. Öteleme hızım V olsun. Bunu kırmızıyla göstereceğim. Şimdi bir cisim eğer V hızıyla öteleniyorsa bu cisim üzerindeki her nokta o öteleme yönünde aynı hızla ötelenecektir. Yani ben B noktası da V hızıyla öteleniyor, A noktası da V hızıyla öteleniyor, İşte D noktası da V hızıyla, C noktası da V hızıyla öteleniyor diyebilirim bu noktada. Şimdi bizim tekerleğimizin kaymadan dönerek ilerlemesi için buradaki bileşkenin sıfır olması lazım. Yani dönme ve öteleme birbiriyle eşit olması lazım. O zaman dönme hızına da ne diyebilirim? Buna da V diyebilirim.
Şimdi de dönme hızlarını karşılaştıracağım arkadaşlar. Bu tarafa bir V hızı ekledim. Yalnız dönerken teğet çizmem lazım. Dönme hızları bunlar. Bu tarafa V ekledim. Şu tarafa V ekledim. Bu tarafa da V ekledim arkadaşlar. İşte bu noktaların bileşkelerini alırsam anlık hızlarını bulurum. Yani şuradaki bileşkeyi almam lazım. Buradaki hızı bulmak için buradaki bileşkeyi almam lazım. Ve son olarak buradaki bileşkeyi almam lazım. Hemen bakıyorum. O halde bana sorsa D noktasının anlık hızı ne öteleme esnasında 0 diyeceğim. Buranın anlık hızını sorarsa V kök 2 diyeceğim. Buranın anlık hızını sorarsa 2V diyeceğim. Buranın yine V kök 2 diyeceğim. Peki merkezi sordu. Hadi O noktasının öteleme hızını sordu. Ya da öteleme hızını demeyeyim de <coughs> anlık hızını sordu. Çünkü ikisinin bileşkesini alacağım. Çember üzerindeki diğer noktalar gibi bu da V hızıyla ötelenecek ama çemberin merkezi dönmeyecek. O halde buradaki hız yalnızca V olur diyeceğim. Kaymadan dönerek ilerleme de bu demek arkadaşlar. Evet, diğer bir karşılaşacağımız soru tipi de hız treni. Hız treni. Yani şöyle bir aracımız var. Roller coaster gibi. Buradan geliyor, geldi, geldi, geldi. Tam bu dairesel düşey düzlemde dairesel pisti tamamladı ve şuradan yoluna devam etti. Böyle bir şey olabilir mi? Olması için neler gerekir? Ona bakalım. Şuraların 90 derece olduğunu düşünüyorum yine. Ve her birinin şurada R olduğunu söyleyeyim. Ne kadar yüksekten bırakalım? Mesela 3R yüksekten bırakalım. Şimdi problemimiz burada birazcık daha zorlaştı. Çünkü bu artık düzgün bir dairesel hareket değil. Sebebi şu. Araç buradan geçerken belirli bir hıza sahip olacak. Buradan geçerken belirli bir hıza sahip olacak. Bu noktadan geçerken belirli bir hıza sahip olacak. Ve bu hız kesinlikle birbirine eşit değil. Yukarı çıkarken bir kere araç yavaşlayacak değil mi? Yavaşlayacağı için hız değişecek. Hıza bağlı olarak ne değişebilir? Hemen hatırlıyorum F merkezcilin formülünü. Mv kare bölü R'ydi. Hız sürekli değiştiği için F merkezcil de bu noktada sürekli değişecek. O zaman mesela A noktası diyeyim, B noktası diyeyim, C noktası diyeyim. Bu üç durumdaki zemin tepkilerini hesaplarken işim birazcık daha zorlaşacak. Neden? Bu noktaların üçü için de aynı F merkezcili yazamam çünkü üçü için hızlar farklı. O zaman ben bu tip soruları şöyle çözeceğim. Her bir nokta için ayrıca F merkezcil bulacağım ve o şekilde soruyu çözeceğim. Her nokta için ayrıca F merkezcil bulmak demek, her noktanın hızını ayrı ayrı hesaplamak demektir arkadaşlar.
Buradan da işin içinden çıkamadığım zaman fizikçilerin yaptığı yola başvuracağım. Enerji korunumuna gideceğim. Şimdi araç başlangıçta hızı 0 olduğunu varsayıyorum. Tam A noktasından geçerken de zeminin tepki kuvvetini hesaplamaya çalışayım. Dolayısıyla birinci adım O noktadaki hızı bul. İkinci adım O noktadaki F merkezcili bul. Üçüncü adım kuvvetleri eşitle. Her nokta için ayrı ayrı bunu yapacağım. A noktası için yapalım mesela. Bu noktada hızım 0 olduğu için enerji korunumuna bakacağım. Yerden yüksekliğim var. O zaman potansiyel enerjim var. Bu noktada da potansiyel enerjiyi kinetiğe çevireceğim. Yani MGH mv kare bölü R'ye eşittir diyeceğim. MGH eşittir 1 bölü 2'si de var tabi. MV kare. Tabi buraya A'yı ekleyeyim ki hani ben A noktasındaki hızı bulmak istiyorum. Şimdi buradaki yüksekliğim 3R olduğu için buna 3mgR diyebilirim. Bu da 1 bölü 2 M çarpı VA'nın karesi yapar. M'leri eğer ben sadeleştirirsem VA'nın karesi eşittir 3GR. VA'yı kök 3GR yazabilirsiniz ama benim işime yaramayacak. Çünkü bana karesi lazım. Neden karesi lazım? Çünkü F merkezcilinin içinde karesi var. O halde buradaki F merkezcili yazmak istersem F merkezcil A diyorum. Yani A noktasındaki F merkezcili bulmak istiyorum. M A noktasının hızının karesi bölü R. Yani M çarpı 3GR bölü R yazdım. Demek ki A noktasındaki F merkezcil neye eşitmiş? 3mg'ye eşitmiş. Şimdi artık gösterebilirim. Aşağı doğru tabi bu cismin kütlesinin de M olduğunu varsayarak çözüyorum problemi. Aşağı doğru bir mg'miz var. Yukarıya doğru zeminin tepki kuvveti var ve bunların bileşkesi merkeze doğru şu tarafa doğru 3mg çıkmalı. O zaman zeminin tepkisi bu noktada nedir? Hemen bir bakalım. O halde tepki kuvveti eksi mg dediğim şey 3mg olmalı. O halde A noktasındaki tepki kuvvetine ben rahatlıkla 4mg yazabilirim. Evet, videoyu durdurun. B noktası ve C noktası içinde tepki kuvvetlerini siz bulmaya çalışın arkadaşlar.